Cüneydi Bağdadi Hazretleri ve gıybet. Cüneydi Bağdadi Hazretleri bir gün bir camideyken bir genç gelir. Allah rızası için bana yardım edin. Ben yardıma muhtaç bir kimseyim der. Cüneydi Bağdadi Hazretleri bakar ki genç sapasağlam bir insan. Bu genç bu haliyle dilencilik yapmaya utanmaz mı? Niye çalışıp kazanmaz da dilencilikle kendini küçük duruma düşürür diye düşündü. O gece Cüneydi Bağdadi Hazretleri bir rüya görür. Rüyasında camide gördüğü gencin vücudu bir kebap yapılıp bir tepsiye konmuş önüne getirilir. Cüneydi Bağdadi Hazretlerine bunu yiyeceksin derler. Hazret, o insan etidir, yenir mi diye karşılık verdiğinde, ya dün camide nasıl yiyordun, yine öyle yiyeceksin derler. Daha sonrasını Cüneydi Bağdadi Hazretleri şöyle anlatıyor. Meğer gıybet etmişim. Hemen korku ile uyandım. Abdest alıp iki rekat namaz kıldım. Tevbe istiğfar ettim. Sabah olunca o hakkında konuştuğum genci aramak için dışarı çıktım. Aradım aradım. Nihayet genci Dicle Nehri kıyılarında buldum ki önlerine tere koymuşlar, onları yiyorlar. Genç benim geldiğimi görünce başını kaldırarak, "Ey Cüneyt, camide benim hakkımda kötü düşündüğün için tevbe edip pişmanlık duydun mu?" diye sordu. Ben evet dedim. Hakkında konuştuğum genç bana, o halde üzülme git dedi ve şu ayeti kerimeyi okuyarak kayboldu. Ve o zattır ki kullarından tevbeyi kabul eder, günahlarını affeder ve ne yaptıklarını bilir.